Lozan'da kaçırdığımız Kuzey Irak balıkları. Zamanında yeterince tartışamadık hiçbirini. Lozan'da Yunanlardan almamız gereken savaş tazminatından neden vazgeçtiğimizi, Batı Trakya'yı, Batum'u, on iki adayı, Musul'u kaybedişimizi. Bu yüzden hatıralarında durup durup misak-ı milli yarım kalmıştır diye içlenen Rauf Orbay'ın, İsmet Paşa daha eşi Mevhibe Hanım'la Lozan treninden inmeden Başbakanlıktan niçin çekildiğini ifade eden yakıcı sözlerini de anlayamadık bir türlü. Rauf Bey'e göre Lozan'da verilen tavizlerin yalnız hesabını sormak için değil, telafi çarelerini aramak için de halka hakikatleri olduğu gibi söylemek civanmertliğine ihtiyacımız vardır. Nitekim onun nazarında Cumhuriyet döneminin ilk ciddi muhalefet partisi olan Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası'nın asıl kuruluş sebebi de bundan başkası değildi. Yani Lozan'ın bir yarım başarı, dolayısıyla başarısızlık belgesi olduğunu Kazım Karabekir, Refet Bele, Ali Fuat Cebesoy ve Rauf Orbay gibi bizzat milli mücadelenin şaibesiz kahramanları itiraf ederek orada halledilemeyen temel davalarımızın halli için çalışmayı amaçlamıştı bu parti. Kapatıldı. İyi mi oldu? Belki de sonradan Atatürk devrinin gerekli dahiliye vekili yani İçişleri Bakanı olan Şükrü Kaya'nın korkuları hortluyordur. Şükrü Kaya meclis kürsüsünden şöyle konuşuyordu. Efendiler, bugün önümüze terk edilen bu vesikayı siyasiye ensali atiyeye, hatta korkarım ki bizim nesle bile esaslı ihtilaflar tevlit edecek tehlikeli ahkamı muhtevi bulunuyor. Göreceksiniz ki bu muahede Edirne'nin hayat ve ziya menbalarını kapıyor. Edirne'yi maalesef ölüme mahkum ediyor. Evet, soruyor Hamidiye kahramanı. Peki cevap alabiliyor mu sağır zırhımızdan peki? Ondan o kadar emin değiliz. Neyse biz dönelim Lozan'a ve Musul vilayetinin masa başında nasıl kaybedildiğini bir kez daha görelim. İlk olarak Türk tarafı gerek Lozan'da gerekse Ankara'da anlaşılmaz zikzaklar çizdiği için İngilizler telgraf hatlarına bile gerek duymadan meclis zabıtlarına kulak kabartabiliyorlardı. Mesela Gazi Mustafa Kemal'in bin dokuz yüz yirmi üç Şubat'ında açıklanması sakıncalı olmasına rağmen gizli oturumdaki konuşmasını gazetecilere ilanı ve bunların yayınlanması hangi manaya gelmektedir? yirmi yedi Şubat bin dokuz yüz yirmi üç tarihli gizli oturumda Gazi Mustafa Kemal Paşa, ordumuzun kuvveti Musul'da hangi kuvvetlerle karşılaşacaktır? Harp olursa safahatı ne olur? Çok rica ederim bunları burada mevzu bahis ettirmeyiniz. Eğer bunlar açık olarak mevzu bahis olacak olursa ve bunlardan düşmanlar haberdar olursa belki sulh yapmak isterken aksi netice ile karşılaşabiliriz demekteydi.
Anlaşılıyor ki ordumuzun durumu ve niyetleri hakkında gizli oturumda konuşmayı sakıncalı görmektedir. Ancak Lozan dönüşünde İsmet Paşa'yı da yanına aldığı Konya tren yolculuğunda gazetecilere şunları açıkça beyan etmekten çekinmemişti. Gizli celselerde bir takım beyanatta bulunanlar oldu. Nihayet ben meclise gittim. Dedim ki efendiler ne istiyorsunuz? Kara Ağaç, Musul vesaire için harp mi edelim? Millet harpten usanmıştır. Takati kalmamıştır. Harp edemeyiz. Milleti harbe sürüklemek için pek hayati, son derece mühim meselelerin mevzu bahis olması lazımdır. Bu nasıl bir gizliliktir? Bir devlet başkanı böyle bir gizli bilgiyi dünyaya neden açıklar? Acaba gizli celsede konuşulmasında sakınca görülen hususların gazetecilere açıklanmasının gayesi ne olabilirdi? Diğer nokta İngiliz heyetinin başındaki Lord Curzon'un birisi sekiz Aralık bin dokuz yüz yirmi ikide, diğeri de beş Ocak bin dokuz yüz yirmi üçte, yani bir ay arayla gündeme getirdiği Kuzey Irak'tan toprak verilmesi teklifini elimizin tersiyle reddedişimizdir. Önce İsmet Paşa'yla sonra da Doktor Rıza Nur'la görüşen İngiliz heyetinin ikinci adamı William Tyrrell'in başı dönmüştü. Çünkü İsmet Paşa Tyrrell'e göre Musul'u değil petrollerinden pay ve ekonomik yardım istemekteydi. Oysa İsmet Paşa'ya göre bu teklifi yapan Tyrrell'di. Öte yandan Rıza Nur, Curzon'la yaptığı görüşmede Türk tarafının Musul'a sahip olduktan sonra İngiltere'ye bütün istediklerini vereceklerini söylemiş ve açıkça taahhütte bulunmuştu. Bu mantıksız bocalama karşısında kafası karışan İngiliz heyeti bir uzlaşma formülü hazırlayıp Londra'nın onayına sundu. Buna göre Musul vilayetinin kuzey ve doğusundaki dağ sırasını izleyen ve Köy Sancak, Revandiz ve Süleymaniye'yi de içeren Kürt bölgelerini Türkiye'ye bırakabileceklerdi. Bu durumda Türkiye'nin sınırı Kuzey Irak'taki İran sınırına biraz daha bitişmiş olacaktı. Zaten İngiltere buralara hakim değildi. Kuzeyi Özdemir Bey'in, güneyi ise Şeyh Mahmud'un denetimindeydi. İşte sekiz Aralık'ta İsmet Paşa'ya bu teklif iletildi. İngilizler Musul talebinden vazgeçmemiz karşılığında bölgeyi bize bırakacaklardı. Peki ne oldu dersiniz? Yarbay Tevfik Bey'in Süleymaniye'den ne çıkar? Buralar dağlıktır. Musul olmayınca oralara gidilemez bile. Başa bela olur şeklindeki izahıyla bu teklifi reddettik. Gariptir, hiç olmazsa sınırlarımızı Kerkük'ün burnunun dibine kadar uzatacak olan bu tavizi yetersiz görenler, birkaç yıl geçmeden Musul'un tamamından vazgeçmekte sakınca görmeyeceklerdi. Haydi bunu kaçırdık. Bari beş Ocak bin dokuz yüz yirmi üç teklifini değerlendirebilseydik.
Ocağın dördünde önümüze altın bir fırsat çıkmıştı. İngilizlerin oyununa geldiklerini anlayan Fransızlar Lozan'ı terk edeceklerdi. Nitekim Başbakan Bonar Law'ın ülkesine dönmesi o soğukkanlılığıyla meşhur Lord Curzon'u telaşlandırmıştı. Bunun üzerine daha önce gündeme getirip de kabul ettiremediği teklifi yineleme kararı aldı. Tyrrell'i bir kere daha İsmet Paşa'ya yolladı. Teklifi Paşa'nın deyişiyle Musul bizde kalsın ama Kürdistan arazisi sizin olsundu. Bir de petrolden hisse vereceklerdi. Cevabımız Musul'u almadan Doğu ve Güneydoğu'dan toprak istemediğimiz şeklinde oldu. Tyrrell Musul'u veremeyeceklerini, İsmet Paşa da Musulsuz Kürdistan'ı alamayacaklarını söyledi. Tyrrell kırgındı. İsmet Paşa şöyle diyordu: Bizim için Musul bir vatan meselesi, onlar için ise petrol meselesiydi. Oysa Ocak bin dokuz yüz yirmi altıya geldiğimizde İsmet Paşa'nın İngiliz temsilcisi Charles Lindsay ile yaptığı görüşmede Musul'u hiç söz konusu etmeyip tek dertlerinin Irak'taki Kürt varlığının Türkiye için bir tehdit olmaktan çıkartılması olduğunu söylemesi, vatan meselesinin bu üç yıl içinde ne büyük mana kaymasına uğradığını gösteriyordu. Yeni videoda görüşmek üzere.